Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Emre sokuluyor. Emre nefis pas arada Taylan'a. Taylan sıyrıldı kaleciden, yerde kaldı. Hakeme döndü gözler. Günay topu kontrol ediyor. Oyun devam ediyor. Taylan ceza sahasında yerde kaldı. Oyun devam etti. Penaltı bekledi Ankara Güçlüler. Lamin Diak. Markovic'in baskısı, kazandı topu Gaziantep. Maxim şimdi. Maxim hareketli. Maxim sokuldu ceza sahasına. Maxim topuk pası. Markovic ceza sahasında. Markovic ayak içi. Savunma uzaklaştırdı topu çizgi üzerinden. Marlon. Lazar Markovic. Markovic nefis sıyrıldı rakibinden. Markovic. Maxim'i buldu içeride. Maxim. Maxim vurdu, direkten döndü. Alexandru Maxim çok sert vurdu. Maxim yaptı ortayı arkaya doğru, Figueiredo içeri çevirdi. Djilobodji müthiş çıkardı Gökhan. Harika çıkardı kale ağzında Gökhan. Djilobodji ile gole yaklaşıyor Gaziantep. Müthiş bir pozisyon. Radakovic. Emre'ye pas. Emre Alisov'u düşündü. Alisov ceza sahası geçti rakibini. Alisov, kaleci Günay. Müthiş çıkardı Günay. Furkan taşıyor topu. Furkan. Furkan getirdi. Destek soldan Markovic. Lazar Markovic ayak içini yaptı Gökhan. Pozisyonla başlıyor ikinci yarı Gökhan. Maxim'den orta. Arkaya gelen top Djilobodji. Djilobodji atıyor, öne geçiyor Gaziantep. Arka direkte Djilobodji bu sezonki ilk golü. Jevtovic'e doğru. Jevtovic ceza sahasında ortaya çevirdi. Figueiredo vurdu Gökhan. Gökhan çıkardı. Figueiredo ile ikinci gole yaklaşıyor Gaziantep. Gökhan dikkatli. Markovic. Atakan arada. İşte Halil İbrahim'in yerde kaldığı an Atakan faulü yaptı. Halil İbrahim Pehlivan kalkamadı. Şimdi Emre. Emre'den pas içeriye. Beritse karşı karşıya. Beritse vurdu Günay. Günay çıkardı. Giorgi Beritse.
Emre geriye Pedrinho. Pedrinho. Önü kapandı Pedrinho'nun. Pedrinho yaptı ortayı Tasos'a. Tasos vurdu Günay. Kafa vuruşu Günay'da iki hamlede. Korner kararı var. Yardımcının uyarısıyla korner kararı var. Velio. Velio nefis pas Velio'dan. Figueiredo karşı karşıya. Figueiredo ayak içi 2-0. Joao Figueiredo bitiriyor maçı. 90+7. dakika Gaziantep Futbol Kulübü 2-0'ı yakalıyor. Kenarda inanılmaz bir sevinç var. Haftaların birikimi, ayların birikimi Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Tolga savunma arkasına, iyi top Tolga'dan, Fıratcan hareketli. Fıratcan ceza sahasında. Fıratcan geriye çıkardı. Gol şansı Beritse dışarı gidiyor. Maç bitti. Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanda aylar sonra kazandı.